Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, e, belli bir süre e, aklımdaki kişi açılımlarına ara vermek istedim. Sebebi ise biraz enerjiler değişsin. Sadece karşı tarafın değil, bizlerin enerjisi de değişsin. Daha çok biz kendimize yönelelim ve o yüzden yeni bir seri <laughs> sokuyoruz yayına. Bu serimiz nedir arkadaşlar? Burç burç. Yaz mevsiminde aşka dair olası yaşayacaklarımız nelerdir? Burada aman aman böyle aklımızdaki kişi kelimesini çok duymayacaksınız arkadaşlar. İnşallah diyorum. Evet, yaz döneminde neler yaşayacağız? Burç burç dedik ve İkizler Burcu'ndayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa videoların altındaki WhatsApp numarasından mesajla iletişime geçebilirler. Hadi bakalım sevgili İkizler Burcu'ndaki arkadaşlarımızın şu anda aşka dair içinde bulundukları enerjiler neler? Şöyle genel bir enerjilerine bakalım. Şu an güncel. <coughs> Oo, güzel. <clears throat> Ama bu kadar olmaz arkadaşlar. Ee, bir koça ve boğaya da bakarsanız sabır kartı gelmiş. Nedir bu? Hmm, şimdi anladım. Nedir bu? Sevgili ikizler. Burada birçoğunuz için arkadaşlar çoğunluk neyse enerjide kartlar onu verir. Çoğunun enerjisi şu anda birçoğunuzun eli kolu bağlı olduğu bir durum içerisinde olabilir. Özellikle bir partneri varsa ya da belirsiz bir ilişki yaşıyorsa ya da ex partnerle ilgili gelgitler çok yaşanıyorsa, bir küs, bir barışık bir durum içerisindeyse burada yani elim kolum bağlı, hatta bir kısmınızın partnerinin hayatında başkası olabilir ve ben güneşin açacağı zamanı sabırla bekliyorum enerjisinde olan İkizler Burcu'ndaki arkadaşlarımız var. Ve artık yani ben mutlu olmak istiyorum. Bir kısmınız hatta bu kişiyle evlenmek istiyor. İşte nedir? Nişan, düğün e, kartımızdır ayrıca. Bir kısmınızsa artık ben e, aşka dair sıkıntılı zamanları geride bırakmak istiyorum. Sabretmek istemiyorum. Ben artık yeni aşklara yelken açmak istiyorum da diyen İkizler Burcu'ndaki arkadaşlarımız var. Enerjiler bu şekilde arkadaşlar. İki farklı şekilde alabiliriz. Şimdi bakalım, soralım kartlarımıza. Yaz döneminde İkizler Burcu'ndaki arkadaşlarımızın aşka dair olası yaşayacakları nelermiş?
Arkadaşlar, hmm, özel danışmanlıklardan fırsat buldukça günde üçer üçer falan bu videoları çekeceğim. <laughs> İnşallah yaz bitmeden seriyi bitiririz. Ama ikizler burada olmadı. Bu bu şekilde olmadı. Yani yeni aşk bekliyorum derken geçmiştekini düşünmek nedir? Evet, şimdi şöyle baktığımızda terazi, ikizler, kova, terazi direkt çıktı. Ayrıca koç, aslan ve yay burcu arkadaşlar. Bu burçlardan veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler yaz döneminde sizin aşk hayatınızda etkili olacak diyebilirim. Şimdi bazı ikizler burcundaki arkadaşlarımız özellikle arkasını döndükleri, hatta şu anda iletişiminizin olmayan, iletişiminiz yok. Böyle e, bayağı bir arkanızı dönmüşsünüz, çekip gitmişsiniz. Bu kişilerle ilgili ilahi adaletin yerine gelmesini istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ya işte e, hatta bazılarınız öyle ki yani gelsin de bir ilişki sürdürelim değil. O bir gelsin, ben onunla bir yüzleşeyim, ondan sonra ben zaten çekip gideceğim e, enerjisinde olabilirsiniz ve yaz döneminde ilahi adalet sizin için tecelli edecek arkadaşlar. Bu kişiye de bir yüzleşmeniz olabilir ve ondan sonra gerçekten bir kendinize geleceksiniz arkadaşlar. Yani enerjinizi resmen oraya bağlamışsınız. Önünüze bakamıyorsunuz. Tabii ki hepiniz için geçerli değil arkadaşlar. Bir kısmınız için bu şekilde. Ve e, burada bir e, ateşli bir başlangıçtan bahsedebiliriz. Yazın, özellikle yazın sonlarına doğru uzak bir mesafede, işte şehirler arası bir yolda, bir kısmınız içinse deniz kenarı tatil e, beldesinde bu e, aradığınız kişiyle karşı karşıya geleceksiniz. Şöyle bir eller birleşecek, hiç ayrılmamak üzere. Hatta arkadaşlar bu kişi gerçekten böyle ruh eşiniz bile olabilir. Yani kendinize çok yakın hissedeceğiniz birisi diyebilirim. Biraz karakterinden bahsetmek istersek hırslı, tuttuğunu koparan, cesur, girişken, monotonluktan sıkılan birisi diyebiliriz. Ani parlamaları olabilir. Güç kuvvet sahibi.
Özellikle böyle birisiyle birlikteyseniz arkadaşlar, burada hemen o kişiye duygularınızı belli etmemeniz sizin için önemli olacaktır. Biraz böyle bir zoru oynayın o kişiye. Duygularınızı çok açık etmeyin. Şimdi hani burada dedik ya, birisi gelsin hesaplaşalım diyen ikizler burcundaki arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar burada evet ilahi adalet yerini bulacak bir hesaplaşma durumu var. Ama burada isterseniz bu kişiyle yolunuza devam edebilirsiniz. Bir kısmınızsa e, burada yani karar sizin olacak. Kartlar bunu söyledi. Aa, <laughs> ben, bakar mısınız deste altı? Heyecana bak bendeki. Hadi bakalım sürprizler. Yaz dönemi aşka dair sürprizleriniz ne? Bir de ona bakalım. Hmm. Hii, çok güzel. Amanın birisine dikkat. Şimdi evet aslında buradaki enerjilerle buradakiler biraz e, örtüştü diyebilirim. Arkadaşlar kiminizde e, çocuk detayı da olabilir. E, yani yaz döneminde aşk hayatınızı etkileyecek kişinin çocuğu olabilir veya sizin çocuğunuz olabilir. Ama burada hani elinizi kolunuzu bağlayan bir aşk durumu vardı bazılarınız için. Evet, burada özellikle üçüncü kişiler ee, arkadaşlar böyle bir e, yılan, sinsi, arkadan iş çeviren, aranızı kesinlikle açmaya çalışan birileri olacak veya zaten var arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili bir bilgi öğreneceksiniz. Bir şey öğreneceksiniz. Ya sizi e, fit fit fitleyen kıskanç birisinin yalan söylediğini ya da işte bu üçüncü kişilerle ilgili bir yeni durum, bilgi elde edeceksiniz. Burada bu kişiyle ilgili arkadaşlar bu alan. Tabii sizler de dikkatli olun. Evet, dedim ya, ruh eşinizle e, tanışabilirsiniz ya da e, geçmişte bıraktığınız kişiyle bir hesaplaşmanız vardı. Hesaplaştıktan sonra bu kişiyle elleriniz birleşebilir ve bir daha ayrılmayabilir. Evet, sağlam, e, köklü bir ilişki kuracaksınız dedi kartlarım. Özellikle hani şu sıkışıklık var ya, hiçbir şey yapamıyorum, hareket edemiyorum.
diyen e, kalpler artık o kafesin içinden çıkıyor. Anahtarınız size geliyor arkadaşlar. Gerçek aşkı bulacaksınız veya yaz döneminde gerçek aşkınızla kavuşacaksınız. Çok güzel çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.